Ödülünü almak üzere Kafkas Kartalları Dans Topluluğu Sayın Kamil Salduz Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz.
İstanbul Kafkas Kartalları Dans Topluluğu yirmi, yirmi yılı aşkın geçmişi ve yüz kişilik dev kadrosuyla Türkiye'nin en köklü kültür kurumlarından birini teşkil ediyor. Başta Azerbaycan, Çeçenistan, Gürcistan, Dağıstan olmak üzere Kafkasya'nın tüm danslarını başarıyla sergileyen ve şimdiye kadar binlerce öğrenci yetiştiren Kafkas Kartalları Halk Dansları Topluluğu, bünyesindeki tecrübeli müzisyen ve öğretmen kadrosuyla hem de Türkiye'de hem uluslararası arenada Kafkasya ve Anadolu kültürünün tanıtımına önemli katkılar sağlıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir ödül daha vereceksiniz. Bir ödül daha vereceksiniz. Evet.